Selamun aleyküm. Mehmet abi nasılsın, iyisin inşallah?
Aleykümselam, hoş geldin abi. <clears throat> Sağ ol abim, sen nasılsın?
İyi, çok şükür. Kuş uçuracak mıyız?
Vallahi kuşlarımız kırgın ama uçuracağız.
Tamam, ne uçuracağız? Göster abi. Arada muhabbetimize devam edeceğiz.
Tamam, hemen açalım.
Heyecanlıyım çünkü.
Bir kızıl uçuracağız. Buna ne derler bilmiyorum ama bizim burada kızıl derler. Yani boz. Bir şey çıkarsana hemen. Şu kümesimizde
İki Mehmet'in arasında kaldık. Allah'ım sonumuzu hayır eyle ya Rabbi.
iki tane ortağız. Allah'ın izniyle on bir, on bir senedir ortaklığımız devam ediyor.
A İyi.
Bizim ortaklığımız aynen.
Ahirete kadar sürsün.
Böyle bir yavrumuz var. Şöyle bizim rakipsiz dediğimiz kuşlardan. Buna da yeni yeni başlamış. Yani bir on gündür.
Dişi galiba ha Mehmet abi. Ka
Bir erkek onu yumurtaya kovalıyor.
Kaç dakika havada kaldı en son?
En son iki saat on dakika kaldı.
Ey maşallah.
Yani normalde bu kuş altı yedi aylıktır. Bir on beş gündür tam idman veriyoruz ona yani.
Anladım.
Pompaya hazırlama idmanı.
Çok yeni yani.
Ya, yo eski oynuyordu. Tam istediğimiz gibi on beş gündür istediğimizi yapıyor.
He, tamam abi.
Yani üç aydır bu kuş tutuyor burada. Kaldırayım mı?
Kaldır abi, kuş sende mi?
İki gündür yatmamış, uçmamış ya. Allah Allah. İki gündür uçmadığı için böyle yapmıyor. Kaldırdık mı hemen fırlıyor.
Olur abi, hayvan.
Ha, hoş geldin bu arada.
Hayvan hoş bulduk, Allah razı olsun. Kuş uçurmak için ben gece saati bindim oradan arabaya.
Var.
Sabaha yakalayayım diye.
Aynen. Bundan hariç de bir tane erkek kuşumuz var. Şimdi topallar bu ya.
Dedim ya sana az önce, biraz kuşlarımızda keyifsizlik var.
He, hastalık vurdu yani.
Hastalık.
Anladım.
Göstereceğim sana. Kanat tutur. Bak orada o şu saya. Bak bizim İzmir'in sayaları.
He, o paçasız kuşu şey yaptı, ürküttü, korkuttu.
Hı. Saya.
Saat şu anda kaç Mehmet abi tam?
Tam bakayım.
yedi yirmi üç.
yedi yirmi üç.
Hadi bakalım, inşallah güzel anlarını yakalarız.
Gel otur. Sen böyle başa geç. Bari arada bir kalkansın orada. Niye kalktın ya?
Şimdi Mehmet abi
Hı.
saya takıldı kuşun peşine.
Aa, ilk defa gördüm böyle kalkmadı ya. Hı.
Allah.
Yatarsa bile bu kuş biraz pratiktir.
Şimdi Mehmet abi sen şahit oldun değil mi geçmişte benim parasıyla reklam yapmadığım adama şahit oldun değil mi?
Hı. Evet.
Seni sevdiğim için geldim buraya. Say- say- saygı duyduğum için geldim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ee, yani bu, bu eyvallah, bundan beş beş altı sene önce adını duyuran adamların birçoğunun lastiği patladı, yolda kaldı, unutuldu gitti.
Hoş geldin, sefa getirdin. Evet.
Ama baktım ki sen gerçekten işin arkasındasın, hastasısın.
Ya dürüst. Evet.
Gerçekten saygı duydum sana yani. Sevdim, saygı duydum.
Sağ ol, var ol. Ya şimdi bu işlerde biraz dürüst olmak lazım. Yani hani biraz parladığın zaman da her şey mubah olmaması lazım. Çizgin olacak. Bu kuşçulukta çizgi önemlidir. Şimdi kötü kuşu besleyen adam, hani bunlar dursun da birisi gelsin kandırayım vereyim diyen insanlar yok olmaya mahkumdur. Dürüst olduğun sürece sıkıntı yok. İlerlersin. Her işte böyledir. Kuşçulukta tek değil.
Bir de gerçek sevgiyle alakalı galiba ya.
Tabii tabii bu e, şöyle söyleyeyim.
Yani
Adem daha önce benim yanımdaydı bir iki sene. Mehmet Aşkan benim kuşta ortağımdır. on bir senedir. Şimdi bunun sevgisini yaşaman lazım. Hani benim yanımda belki çocuklar bilir, yüz tane elemanım var. Ama şu kümesi ben temizliyorum. Ondan zevk alıyorum ya. Yani başka işlerde elimi bir şeye koymam ben.
aynen.
Ama bu kuş kuş olayı olunca her şeyle tek tek ilgileniyor. Dün Adem'le gittik. Kümesi temizledik. O kuş hasta, buna damla ver, buna hap ver. Ya zaten onun sevgisi bitti mi bitmiştir kuş. Yani buna sen hani ben nasıl olsa besleyeyim, benim bir isimim var, bunu yapar, şunu yapar dersen kibirliğe girer, yok olur gidersin.
Evet. Aynen öyle abi.
Günümüzde çok insan gördük, sen de görmüşsün.
Evet evet.
Artık isimleri var, isimleri var, yaşatmayı bırak, isim var, kendileri yok.
Birçoğu unutuldu gitti bile yani.
Yani o, o da ne demektir? Yani bir insanlar bir ismim olsun da nasıl olursa olsun. Bizde o şey yok, o kibirlik yok.
Şimdi Mehmet abi bu videonun kon- konsepti şöyle olsun. Bunda sadece kuş konuşalım bu videoda. Bu videoda.
Tamam.
E sen ha, istediğin kuş formatı nasıl yani? Nasıl olması lazım? Kaç dakika havada kalacak?
Valla
Yani
şimdi benim istediğim kuş formatı Türkiye'de bütün herkes böyle bir tarz ister. Çünkü bu kuşun bir sistemi var. Doğru değil mi?
Kuşun yakasını bırakmıyor. Bu nereden geldi ya?
Ya bir şey olmaz o. Şimdi biz desek ki kuşumuz elli altmış metre oynasın, yirmi sefer yapsın, şunu yapsın, abartırız. Bu kuşun bir ciğeri var, bir stili var, bir de yüreği o kadardır kuş. Şimdi bizim genellikle beslediğimiz kuşlar yani yirmi yirmi beş metre oynarsa, yirmi yirmi beş sefer yaparsa, iki saat, bir buçuk iki saati devirirse, her kalktığında ciddiyetini bozmazsa iyi kuştur. Ha bunun aralarında bazen kırk metrede gitsin, otuz gitsin, on beşte gitsin. Yani bu bir robot değildir. Bir abi.
evet.
Şimdi bizim bazı insanların anlattığı kuş robottur. Bu da niye, neden oluyor? Adam kuşu uçuruyor, kırk sefer yapıyor. Bir tane otuz metre yapıyor, kırk metre yapıyor. Gidiyor kahveye, neyi anlatır ilk önce?
kırk metreyi.
kırk metreyi. Ama adam bakmaz orada hangi seferlerine kadar yapmış. İşte bizi, biz kendimizi aldatmamamız lazım. Kuş oyuna girdiği zaman, tutturabildiği zaman güzel, gezip kendini doldurduktan sonra iyi gelip giriyorsa çıkartabilir, otuz metre, kırk metre de çıkarabilir. Bu demek değildir ki bütün seferler standart. Yani bir kuşun ortalaması olur. Şu an
E pe- ama pekala abi şimdi sen de kupa düzenliyorsun değil mi?
evet, evet.
Kupanızın ismi ne diye geçiyor?
Mehmet Olcar Şampiyonlar Ligi.
E şimdi ama kupada aradıkları kuş kriteri çok farklı abi. İstiyorlar ki dönsün dolaşsın. E,
İşte bizim kupamızda o iş yapmıyor.
olmuyor mu öyle?
Yok. Bizim kupamızda seyir kuşuna yakın.
He, nasıl abi formatı?
Kanat sesi olacak. Sessiz kuşu biz puanlamayız. Yani kanat sesi bizde olmazlardan olmazdır. Ondan sonra on beş metre gidecek, üç takla dönecek. Tertibatı fışkırma diyelim, tertibat diyelim, herkes farklı alıyor ya. Tertibatı düzgün olacak. Kuş ilk on beş metreyi çok akıllı, düzgün çıkması lazım. Yani kuş daha altı yedinci metrede bir yatırıp sonra toparlıyorsa bizde o sefer olmuyor. Yani gözüne ve kulağına hitap eden kuşu biz puanlıyoruz. Şu an e, kupamızda dört tane kuşumuz var derecede. Onları da YouTube kanalımda, Mehmet Olcar YouTube kanalında e, canlı yayın yapıyorum. Yani canlı performanslarını sergiliyorum. Bugüne kadar e, Uçan bütün çok kuş eledim ben. Gidip de sesi yok diye elemişim. Ya onu puanlamıyor. Ha günümüzde şu var Birol abi. Adam kupa yapıyor. Çok sert kupa diyor. Ama sessiz kuşu puanlıyor. Sessiz kuş zaten kanatlarını birbirine değdirmeyen bir kuştur. Gider. Bırak onu yüz metrede gider. Ha bir kere puanını kırıyorsun. İşte sesi kırık diye sıfır veriyorsun ya da bir veriyorsun. Ama sen bütün seferlerini veriyorsun. Her yaptığı seferden puan alıyor bu kuş. İşte o bizim kupamızda geçersiz kuş.
Anladım ya. Bir de şöyle bir şey var. Aslında ben demek istediğimi anlatamadım. Şimdi kuş dönüyor, dolaşıyor, fişek tutuyor. İşte on metre üç takla hemen yaz. Bu kuş mesela sürekli puan yazdırıyor.
Evet.
İşte eski kuşçular da bu formatı, bu kuş formatını sevmiyor. Yani diyor ki kuş gezecek diyor.
Evet.
Gelecek diyor. Aralıklı belli aralıklarla işte beş dakika on dakika gözden kaybolacak diyor. Bizim işte hayal ettiğimiz kuş modeli. Yani çok eleştiri var yani o kupacılara.
İşte biz bunu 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 yaptık. Bunu yaptık. Nasıl yaptık? Bizim kupamızda on beş metre üç takla tertibatlı, sesli bir kuş zaten arka arkaya giremez.
Evet.
Ben daha o kadar kuş altı senedir bu kupayı yapıyorum. Ya bir kuş bir uçumunda iki kere üst üste girmiştir. O da nasıl? Beğenmemiştir, geri gelmiştir. Güçlü bir kuştur.
Anladım.
Biz bunun önünü kestik.
Anladım. Ha, süper oldu. Şimdi açıkladın, süper oldu abi.
He. Yani insanlar e, o güçsüz kuşları, o şeyler yapabilirler.
Evet. Evet.
Ben gördüm bir dakikada altı sefer yapan, yedi sefer kuşun.
İşte işte onu diyorum abi. Kuş dönüyor, fişek tutuyor.
Ama kuş tüzüğe göre de yazdırıyor yani.
Dönüyor, fişek tutuyor. Dönüyor, fişek tutuyor.
Bir şey de diyemiyor adam.
Ve o kuşları şampiyon ediyorlar yani.
İşte o başta hata yapıyor. Yani kuştaki özelliklerini, istediğimiz özelliklerini, bu kuşun içindeki, hepimiz kuşu anlatıyoruz ya, böyle böyle istiyoruz kuşu.
Evet.
Onu uygulamış olsa tüzüğüne, hiçbir kuş bir dakikada iki kere giremez.
Vallahi ben gördüm ve adamlar övünüyor bu kuşla yani.
He. Ya şimdi on metre iki takla, ses yok, tertibat yok, ayaklar önde, kafa aşağıda.
O da meçhul yani. dokuz metreyi ona tamamlıyorlar.
He. He, biz, bizde Birol abi, bizde Birol abi kuş ayaklarını alacak.
sekizi ona tamamlıyorlar.
Kafa yukarıda olacak. Yani zaten bir kuş aşağı baktığı zaman ayakları öndeyse gider ama nereye gittiğini bilmez o. E zaten onlarda var mesela kuş burada tutuyor, şu telini orada bırakıyor. Yazıyorlar. Bizim olduğu yerde bitirir.
Anladım.
Yani bizim yaptığımız kupayı, eğer benim yaptığım kupayı o sen, diyorsun ya bir dakikada altı sefer giriyor.
Evet.
Başarıyorsa çok büyük kuştur. İstediği özellikte yapabiliyorsun.
Ben elli sefer, elli üç sefer uçan kuşlar oldu bana. Bana yazdırdıkları seferleri sana söylesem komik. on sefer, dokuz sefer. elli üç kere öbür kupalara yazılan seferler bende ya on sefer ya on bir sefer yazmıştır. O da nasıl yazmıştır?
Aynen.
Senin dediğin gibi. Kuş bir anda gezmeye verir kendini. Anladın abi? Gezmekten sonra gelir beş altı dakikada güzel sefer çıkartır. Ondan sonra zıt pırt girer. Onlar hepsi geçer. Onun için kupayı düzenleyen ama olacak. Niye olacak? Umudumuz var. Biz bu on beş metre üç taklayı altı senedir yapıyoruz. Bu özellikteki kuşları arıyoruz. Çoğu abilerimiz de artık hani kupada bir kalite olsun on beş metreye çıkardılar. Tamam, bunun iki taklası da geçerlidir. Ama biraz daha. Yani kuşun kanat sesine tertibat. Biz ne bekliyoruz? Fişek kuşu değil mi?
Evet.
Oyun kuşu yani. Bunun adı oyun kuşu. Takla atacak, yürüyecek. Adama üç takla diyoruz diyor, zordur. E sen masada anlatınca yedi sekiz takla nizami kırk elli metre gidiyor. E sen on beş metreyi üç taklayı aşamıyor. İşte bizim e, kuşçulardaki eksiğimiz budur. Ben eğer bir kuşu masada anlatıyorsam, eğer sekiz takla dönüyorsa benim kuşum yedi, sekiz, dokuz, on tane dönmesi lazım. Ama iş sahneye indiğin zaman bir bakıyorsun adam yüz on kilo yalvarıyor kuşa bir tane daha takla atsın. Attığı takla sayısı iki. Mesafe on metre gidemiyor. Ya diyor öyle bir kuş var mı? E hani sen anlatıyorsun bize. Ses var diyorsun. Surat olacak kuşta diyorsun. Herkes bir şeyleri anlatıyor. Hiç kimse bu şeyi gösteremiyor. Çünkü bu kuşçuluk olayı e, bazen hayal ürünü gibi geliyor insanlara. Masal dinlersin ya.
Evet.
İnsanlar da masal dinlemeyi seviyor bazen.
Abi ama insan, birçoğu insanı da şeye sokuyor, bu bunalıma sokuyor. Çünkü anlattıklarını göremeyince adam bunalıma giriyor yani.
İşte masal. Şimdi ben, ben bak gireyim.
Özellikle yeni kuş beslemeye başlayan arkadaşlar hayal kırıklığı, hayal kırıklığı yaşayanlar çok.
Yok yok girmez orada. Evet. Şimdi Birol abi, eski insanlar şöyle bir şey yapardı. Belki sen görmüşsün filmlerde. Adam yaşlıdır. yetmiş yaşındadır. Torununa diyor ki gel bana bu masal kitabını oku. Onu olmadan uyuyamıyor.
<laughs>
Bizim kuşçular da bu yalanı malanı dinlemeden artık kuş besleyemiyorlar.
Mehmet abi ben geçeyim oraya. Al sen benim şu sandalyemi. Eyvallah.
Anladın abi? İnsanlar da artık bu masalı dinlemek zorunda kalıyorlar.
Anladım.
Ben hayatım boyunca Mehmet Aşkan'la beraber on bir senedir ne kahvede kuş anlatırım, ne kuşçuların olduğu kahveye geliyor muyum ben? Geliyorum çok böyle üst düzey, hani kuşunu anlatmayan, hani bugün ben bir kuş uçurdum da elli sefer yap yapan diyen adama ben hemen çayı içiyorum diyorum gidelim. Çünkü alışkanlık yapar.
Bunu da, dalga, dalga amacıyla oturur adamı dinlersin.
<laughs>
Sonra da onu ararsın yine anlatsın sana, hoşuna gider. Onun için ben bulaşmıyorum. Ben hemen uzak kalıyorum bu insanlardan.
Anladım.
Mesela geçen gün bir abimiz geldi buraya. Bize bir masal anlattı. Yani bunu biz kısa film dedin ya.
Evet.
Kısa film yapsak adamlar bizi taşlar. <laughs> Projeyi anlatmayayım.
Anlatma abi o zaman.
En baştan.
A- Sonra uykularımız kaçar, uyuyamayız.
Ya sana diyorum ki siz daha ne bu kuşçu camiası öyle bir hikaye anlatamamış. Yani böyle bir hikaye stili yok. Anlatayım mı?
<laughs>
Piyasada yok.
Yani şimdi bazı kuşçular der ki kuş kanadını tutar bilmem ne yapar. Adam geldi şu ağacın altında oturuyoruz. Daha ilk defa tanıyorum. Baktım dedi ki bizim bir tane de donuk bir erkeğimiz var. Dumanlı deniz diyoruz biz ona. Gayet çok sesli şamatalı bir kuş. Biliyor musun? İyi, güzel. Kuş geldi girdi dedim. Onun istediği tarzda da yürüdü. Yani memleketinden dolayı. Ha, memleketini söylemeyelim.
Tamam.
Niye söylemeyelim?
Boş ver, söyleme dedi.
Ha, çünkü insan memleketini şeyde tutması lazım. Dedi ki bu ne ya dedi. Kuşun kanat sesi yok dedi. <laughs> Ben de, benim de kafam böyle dedi. Döndüm bak yine geldi o sana. Nasıl dedim abi kanat sesi yok? Tabii dedi ya. Ben dedi bir tane kuş uçuruyordum. Bir gün dedi bizim evin altında da, düğün vardı dedi. Bizim oranın yöresinin davulu meşhurdur dedi böyle ortada davulu çok çalarlar. Tam evin dibindeydi dedi. Kuş kitledi geldi dedi. Bir taban koydu. Bir yüklendi o kanat sesiyle davulcu durmuş. Düğün hepsi durmuş. Sen öyle bir hikaye duydun mu? Düğün, düğün durmuş.
Şimdi bak uyku, uykularım kaçtı şimdi.
Ondan sonra davulcu şeyi de koymuş, beklemişler kuş seferini bitirecek.
<laughs> Herkes donmuş kalmış yani.
Doğru.
Düğünü durdurmuş.
<laughs> Orkestra, müzik hepsi durmuş. Ondan sonra davulcu demiş ki Allah için bu kuşu bana ver. Sana davulu vereyim.
Davulla zurnayı sana vereyim.
Davulla zurnayı Mehmet dedim Allah için bunları hayatımızdan çıkarmak için mücadele.
<laughs>
Bu adamı bir <laughs> ya buraya çağırmazsan olur mu? Şimdi bak ya bunu anlatırken yani benim buna inanacağımı mı düşünüyorsun? Ben Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir kuşun böyle davulu bastıracağına inanmıyorum ya. Ya bir kere davulu vurduktan sonra o kuş zaten yok olur gider. Davulun diyor ya ta o milleti Ramazan ayında soğura kaldırıyor davulu.
Neyse benim aklıma bir memleket ismi geliyor da söylemeyeyim.
Yok yok biz memleketler bütün her taraf.
<laughs> Tamam peki Mehmet abi, yani kuşta şimdi arkadaşlar bazıları kuşları eline alır almaz bakıyorlar. Hemen kanat işte sayısına, kuyruk sayısına.
Evet.
Şuradan açayım mı?
Hemen beyazladım.
Bir anlam ifade ediyor mu?
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim böyle.
Bakar mısın sen yani, hemen sayar mısın?
Ya ben bakarım nasıl, yani ben saymam. Bakarım.
Adam şimdi kuş satıyor, diyor ki on dört kuyruk bu diyor. Ben bayağı bir düşünüyorum ne anlama geliyor diye, anlamadım yani daha.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, bazı onlar yine iyi. Şimdi pandemi döneminde biliyorsun seninle biz e, görüşüyorduk. Adam kanadı açıyor, kaç takla at- atacağını, kaç metre gideceğini söylüyor. En son ben dedim, ben bu YouTube kanalından çıkayım dedim, bildiklerimi de unutacağım burada. Bir gün birisi de bir kanadını açmış, bu kuş diyor çok uzun gidiyor, yedi sekiz takla araları diyor üç dört metreyi açar. Çok tertibatlı. Ben de dedim ki galiba bu kuşu uçuracak, bize gösterecek. Kuş elinden kaçmadım bir olan. Elinden kaçtı, cal, yani video çekerken.
He. Allah adamı rezil edecek ya. E?
Abi kalktığı gibi karşı komşuya taklasız düştü. Baktım böyle dedim, bunu anlattı bize bir saattir biz bunu <laughs> dinliyoruz, kapatın şunu.
<laughs> Uyuş, uyuştum.
Yani ya sana diyorum ya, yani uyuşturuyor, uyuşturuyor.
Uyuşturuyor bunlar, uyuşturuyor diyorsun. <laughs>
Yani gerçekten çok ya alışkanlık yapıyor.
Bir ara çoktu yani, adam kuşun tipine bakıyordu, diyordu ki bu atımlı gelir. Bu işte yüz metreden atar.
Evet.
Öyle bir de amca vardı. Ben de hatırlıyorum onları az çok.
O işte o amca.
He doğru. Yani kuş daha yerdeyken notunu veriyordu kuşun.
Boş inip inmeyeceğini bile söylüyorlar.
Bak girecek, girecek. Bak bu, bu beyaz da Mehmet de. Mehmet niye yavruların hepsini çıkardın?
Bu inecek gibi galiba ya.
Vallahi sanki bugün uçmak istemiyor değil mi?
Dün uçmadı değil mi?
Yok, iki gündür uçmuyor. Bunlar da bizim beyazlarımız Birol abi. Hep şanssızlık oluyor.
Bir... Evet.
Artık nazarımız mı değiyor kuşa? Bilmiyorum ki ne oldu bize.